Rafa ee, ve birinci raf, ikinci raf, üçüncü raf diye sınırlandırdık bunu. Birinci raftaki A noktasının yere olan, zemine olan uzaklığı üç kök iki. Yani şurası üç kök ikiymiş arkadaşlar. İkinci raftaki A noktasının uzunluğu ise bulunduğu ikinci rafın zemini şurası arkadaşlarım kaçmış? Bakın beşinci olacak. Bizden ne istiyor? Üçüncü rafın zemine olan uzaklığı. Yani bizden aslında o kitabın enini istiyor arkadaşlarım. Şimdi şöyle biraz daha yakınlaştırdım. Dedim ki şurası üç kök iki ise burası da üç kök iki. Çünkü burası zaten onun boyu. kırk beş kırk beş doksandan kırk beşlerimiz üçü görecek ki doksan üç kök iki görsün. Şuraya da iki kaldı. Bunu da buradan çektim arkadaşlar. Burası doksan oldu. Bakın şurası kırk beş olur. Şurası da kırk beş oldu. E kırk beşler ikiyi görüyorsa doksan iki kök ikiyi görür ki zaten o bizim aradığımız kitabın enidir arkadaşlar. iki kök iki oldu cevabımız.